Büyük felaketin merkez üssü Pazarcık'ta tarlalar yeşermeye başladı. Depremzedeler de harıl harıl çalışıyor. O tarlalardan birine gitti arkadaşlarımız. İşte arkadaşlarımızın izlenimleri.
Toparlanma başladı mı?
Toparlanma e, başladı. Devletimiz de yaptı. Biz de yapıyoruz. İnşallah toparlanacağız.
Geri bu sezon geri başladık yani, Allah şükürler olsun.
Havalar ısındı, tarlalar yeşillendi. Felaketin acısı hala taze ama deprem bölgesinde tarım mesaisi hızlandı.
Depremin acısına rağmen biz ayakta durmaya çalışacağız. Hayat devam ediyor.
Deprem hiç şüphesiz çiftçileri ve tarlaları da vurdu. Büyük hasar aldı buralar ama toparlanma süreci de hızlı şekilde devam ediyor. Özellikle devletin verdiği kredilerle birlikte işçiler üretimlerini sürdürüyor. Burası Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi ve şu anda sarımsak tarlasında ciddi anlamda üretim yapılıyor.
Şu an sarımsak çalışıyoruz ailece. Devam ediyor efendim. Aynen iyi yani.
Sarımsak hasatına başladık. Hayatımıza devam ediyoruz. Sürekli her şeyi üretmeye çalışıyoruz. Devletimizi Allah başımızdan eksik etmesin.
Devletimizden yardım aldık, kredi aldık. Üretmeye devam ediyoruz.
Bir yandan yaralarını sarmaya çalışan depremzedeler, diğer yandan da çoluk çocuk tarlaya koştular. Var güçleriyle üretime başladılar.
Kaç ton sarımsak var yaklaşık?
üç yüz dört yüz var.
üç yüz dört yüz ton.
Evet abi.
Hı, kaç kişi çalışıyor?
Ee, şu anda yüz yirmi kişi.
Eski hayatımıza geri dönmeye çalışacağız. Kredi geliyor, yardımları geliyor.
Zor mu yapmak?
Yok, işimiz olduğu için kolay.
Topraktan çıkardık.
Evet, sonra böyle yapıyoruz.
Bu gördüğünüz tarla depremden sonra tamamen boşalmıştı. Zaten çalışan işçilerin de ya evleri ya dükkanları ya arazileri yerle bir olmuştu. Ama toparlanma süreci hızlı gerçekleşti ve kredi desteğiyle birlikte işte üretim de tam gaz bütün hızıyla devam ediyor.
Üretim iyi, güzel gidiyor şu an, verimli.
Kaldığınız yerden devam mı?
Devam ediyoruz aynen. <laughs>